Herkese merhabalar Gülhan'ın yemekleri mutfağından. Gülhan'ın mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar çok mutluyum. 1000'i aştık. Herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bana verdiğiniz desteklerden dolayı çok mutluyum. Daha da büyümeye devam ediyoruz. Takip ediyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz. Ve bugüne anket yaptım ben. Kurabiye mi, poğaça mı? Benden en çok kurabiye istendi ve size güzel bir kurabiye tarifi vereceğim. Cevizli kurabiye. Yıllardır yaptığım ve en sevdiğim kurabiye çeşidi. Ve size malzemeleri göstereyim ben. Evde bulunan malzemeler: bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, bir paket margarin, bir kabartma tozu ve böyle bir su bardağı kadar cevizimiz var. 2 tane yumurtamız var. İlk önce akını ayıracağız. Ondan sonra işleme devam ediyoruz. Akını ayıracağız üzerine sürmek için. Çok kolay bir tarif bu. Bilerek seçtim. Çünkü evde bulunan malzemeler bunlar. Bir paket margarinimi atıyorum. Bir su bardağı zeytinyağım. Bir bardak sütüm. Hepsini güzel bir şekilde karıştırıp yoğuracağım. 5 su bardağı un. Ve başlıyorum ben. Unum az geldi. Bir su bardağı daha ekledim. 6 su bardağı olsun. Ve bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Ve güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Bu kadar. Harcımız hazır. Hamurumu güzel bir şekilde kıvamına getirdim. Hamurumu kıvamına getirdim. Bakın şu şekilde çok güzel bir hamur elde ettim. Ve böyle ceviz büyüklüğünde bezelere ayırıp istediğiniz şekli verebilirsiniz aslında. Ben size göstereyim ilk önce. Yuvarlatıyorum. Bu şekilde akına batırıyorum yumurtanın ve ceviz alıyoruz. Bakın şu şekilde. İnanın çok harika bir kurabiye bu. Çok lezzetli. Yıllardır yapıyorum ve çok seviliyor.
Kurabiyelerim hazır. 2 tepsi çıktı. Tam 50 tane saydım arkadaşlar. İlk tepsimi şimdi atacağım ben. 180 dereceli fırında önceden ısıtılmış. 20 dakika sonra hazır inşallah. Ve fırınlayacağım şimdi. Tam fırının ortasına yerleştiriyoruz. Kurabiyelerim hazır arkadaşlar. Ben size göstereyim en sevdiğim bölümü. Bakın şöyle. Çok güzel pişmişler. Tek tek servis yapacağım ben. Diğerleri pişiyor zaten. Bu kurabiyeleri poşetleyip dondurucunuza atabilirsiniz. Gelen misafirlere çıkarıp güzelce buzlu şekilde fırına atabilirsiniz. Hemen pişiyorlar zaten, ısınıyorlar. Buzları çözülüyor. Hiç bozulmuyor. İnanın harika bir tarif bu, deneyin. Hatta şöyle göstereyim ben. Bakın. Çok güzel. Çok lezzetli bir tarif. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Kurabiyeler hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun şimdiden. Yine takip etmeye devam ediyorsunuz. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi her zamanki gibi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.